Bak bak. O memleket abi şu telefonu görüntü var ya öyle tutar ki var. Arama da. Ya o ağaç nasıl alıştılar öyle ya? Vay be. Bir, komple ağaç bir yere niye la? Ey Allah'ım sen kurtar bizi ya Rabbi.
Şu taraf yanmış ya.
Hep komple bu, bu dağlar komple bu böyle yandı. Fındık bahçesi dahi yandı. Bizim ağaçlarımız da yandı. Hala yanmaya devam ediyor. Alttan yukarı yine aldı ateş.
Ne oldu ya? Çekiyor daha acayip bunu.
Ne olacak? İnternete atacağım abi. Nerede bu devlet?
Ne Sor ya buraya.
Hani itfaiye?
Ya.